D C Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar. En son D C Premium'umuz bitmişti. Bankamızdaki itemlerin hepsini sattım. Tekrardan Premium ve Perimizi aldık. İtemleri satmakla uğraştığım için bir iki gün video atamadım. Birazcık da kafa istirahati yaptım. Gidelim perimizi de kıralım. Günlük farmımıza başlayalım. Bir günlük farm yapacağız. Düşürdüğümüz dropların hepsini birleştirip bir tane video yapacağız. E M C'ye geçtim. Bu çarımızla üç kere Drake'ye gireceğiz. Videomuzun sonlarında bir kere daha üç kere gireceğiz. Tek çarlan gireceğim bundan sonra. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. dört çar Drake farmını saldım. Tek çar yapacağız. Bir tane daha drop düşürdüm. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. D C Pre'nin ilk günü çok uğurlu, çok şanslı oluyor diyorlar. Bakalım. İki tane Weapon Breaker'ımız oldu. Süperimiz gelecek mi? Şuradan göstereyim silmemişse. Devam. Bu çarımızla üç kere Drake'ye girdik. iki tane Weapon Breaker, iki tane Shell, bir tane de Commander Box attı. Devam edelim. C Z'ye geçtik. İlk drop'umuzu, fragmentimizi aldık. S birde kasıyoruz. S iki de kalabalık. Burası da kalabalık. Bir drop daha düşürdük. İkinci fragmentimiz de geldi. Güzel gidiyoruz. F T'ye kadar takılalım. Slotumuza arkadaşlar geldi. İkisi parti oldu. Mecburen başka bir yere gideceğiz. Boş slot bulamıyorum. Bloseker slotuna geçtim. Şöyle ilk busumuzu aldık. F T'ye kadar takılalım burada. Bus atarsa devam. Bus atmazsa salacağım. Üstümüzdeki droplardan fazla bir zaman geçmediğini anlayabilirsiniz. üç dört dakika anca olmuştu. Devam. Bir drop daha düşürdük. M S'miz geldi. Bunlardan M S almak pek mümkün değil. Peki biz nasıl M S aldık? Hemen bunu da anlatayım arkadaşlar. Aslında bu M S'yi başkası aldı. Oyunda bazen böyle hatalar oluyor. Daha önce benim başıma da gelmişti. Adam M S'yi alıyor, üstü boş olduğu halde ona gitmiyor. Onunla aynı anda yaratık kesen başka birisine gidiyor. Bize de M S geldi. Devam. Daha önce de aynısı benim başıma gelmişti. Bir drop daha düşürdük. İkinci pusumuz da geldi. Bunu da tez zamanda attık yine. Devam. Rahatsız edilmezsek F T'ye kadar kasacağız gibi. Slotumuza K S geldi. Hani evilleri, A U F'ları anlıyorum. Gelip Bloseker'de K S atmazsın. Bir tane Bloseker için slot kavgası yapmayacağım. Salıyorum. Biraz A F K olmam gerekti. Yarım saat. Gidelim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Evillerimize geçtik. İlk drop'umuzu aldık. Para etmeyen bir drop. Devam. Bir tane daha drop düşürdük. Trial'ımız geldi. Bu adam yine geldi. Bir altı kere falan geldi. iki kere bunun yüzünden X P yaptım. Sadece beni kesiyor. Bana saldırıyor. İçerik ürettiğimizi bildiği için arkadaşlar bizi engellemeye çalışıyor. Bakalım kaç kere daha gelecek. P T'ye daha bir buçuk saat var. Burada kasacağız. Şunu bir keselim. Bakalım kaç kere daha gelecek. Hepsini göstereceğim. Aynı adam bir kere daha geldi. Kestik, gönderdik. Sadece bana dalıyor. Engellemeye çalışıyor. Aynı eleman bir daha geldi. Bir sekiz dokuz kere oldu gelişi. Bir iki kere kesti. iki kere X P yatırdı. Devam. Böyle aynı adam yine geldi. Sadece bana dalıyor. P K atsa sıkıntı yok arkadaşlar. Adam bizi engelliyor. Akşam P T'si geldi. P T'mize girmeyi başardık. Hayatta kalabilirsek bir token bir de kutumuzu alacağız. P T'miz bitti. Buradan da yeşil kutumuzu, tokenimizi aldık. Buradan J R'ye kayalım. on dakika var J R'ye. J R kaydımızı yaptık. Boş beklemek için dokuz dakika A U F keseceğiz. A U F'lar doluydu. Evillere geçtim. dört dakika içinde bus aldık. J R'mize girdik. iki tane price. Tek repli adam benim. iki tane yamuk bavulu okçumuz var. Devam. J R'miz bitti. Kaybettik. iki tane gemimiz geldi. C Z'ye gidelim. C Z'ye geçtik. J R sonrası ilk drop'umuzu aldık. yedi dakika olmuş. Pusumuz geldi. Bosslarımız atıldı. Burada Saula'yı kestim. Drop atmadı. Tepeye bakacağım. Burada bir şey var mı? Tekrar A U F'lara geçtim. Ufak bir farmımız oldu. M D aldık. Bosslardan sonra bir yarım saat Evil Wizard'larda takılıp çıkacaktım. Her gün yaptığımız gibi. Bu adam tekrardan gelince saldım. Üstümüzde bir tane M D bir de çitinimiz vardı. M D'mizi artı altıya basarken yaktık. Çitinimiz de artı yedi oldu. Bir arkadaş, e, şu yaratıklardan X P Raptor, X P Irombo, X P Mirage alıyormuş ve burada farm yapan da var arkadaşlar. Ben de bir on beş dakika burada takılacağım. Bakalım bu dropları atıyor mu bu yaratık. Kamp değiştirdim. Saatimize bakalım. ellide başladık. on beş yirmi dakika takılacağız. seksen üç rep beş çarlara X P item atıyormuş.
Güzel bir kombinasyon yaptım. Bunu kesiyorum. Peşinden diğer elemanı kesiyorum. Bu evile benzeyen yaratıktan bu satıyor arkadaşlar. Ben daha önce aldım. Bu elemandan bir tane daha glaive düşürdük. Diğer elemanda hala bir şey yok. Bayağı bir kestik. Bir yirmi dakika falan salıyorum. Hiçbir şey atmadı. Yani X P Raptor falan atıyormuş. Ben şimdi çıkıyorum. Sabah şehresinden sonra devam ederiz. Sabah şehresine kalktık. C R kaydımızı yaptık. Boş beklemek için dokuz dakika avuk keseceğiz. Her zaman yaptığımız gibi. C R'mize girdik. iki tane Price, iki tane Warrior, bir tane Mage. Normal güzel bir parti geldi. Bakalım kazanabilecek miyiz? C R'miz bitti. Bunu da kaybettik. Yine bir rekor kırıldı. sekiz dakikada ne var ne yok her şeyi kestiler. Helal olsun diyelim. C Z'ye gidelim. C Z'ye geçtik. J R sonrası busumuz geldi. sekiz dakika olmuş. Bosslar atılana kadar devam. A U'lara K S C geldi. Bıraktım. Troll Warrior'dan Weapon Breaker'ımızı aldık. Bir yirmi dakika daha kasıp gideceğiz. C Z'ye geçtim. Burada Saul'a boss'u attı. Kestim. Kutuyu da bana attı. Ancak drop yok. Burada Talos boss'unu buldum. Bize vuruyor. Kaçalım, ölmeyelim. Çok uzaklardan damage atıyor. Bekleyelim. Millet gelsin. Bunu da bir devirelim. Bakalım ne atacak. Talos'u devirdik. üç bin X geldi. Bayağı bir X aldık. Ancak kimseye hiçbir şey atmadı. Üstümüzde shell'lerimiz vardı. Draki'den aldığımız shell'ler ve Troll Warrior'lardan aldığımız. Şunları da hızlıdan kıralım. Deko rafine atarsa hoş olur. Sürpriz olur. Bayağı da çünkü atmıyor. Bu çarımızın Draki'si sıfırlandı. İlk Weapon Breaker'ımız. Bir drop daha düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Güzel. Bir tane de shell'imiz var. Bir drop daha düşürdük. üç tane Weapon Breaker, bir de M S attı. Bu çarımızla üç kere girdik. Son hakkımızın yarısı boşa gitti. D C oldum. Güzel geçti. üç tane Weapon Breaker, bir tane M S aldık. Şimdi yan çarıma gireceğim. Biraz pot yapacağım. Onun da Draki'sine gireceğiz Price'ımızın. Ondan sonra hesabımızı yaparız. Draki'den önce M S'lere girdim. Üstümüzde üç tane M S vardı. İkisinden bir şey alamadık. Son M S'mizden takı aldık. Çöp takı iki M anca eder. Yan çarımıza girdik. İlk Weapon Breaker'ımız.
Bu çarımızla da üç kere girdik. Bir tane Weapon Breaker attı. Tokenimiz bittiği için artık girmeyeceğim bununla da. Tekrar C Z'ye geçtim. Bir kırk dakika evil kestim. Hiçbir şey düşmedi. İtemleri toplayalım. Maradona geçtim. S ikide pazarımızı kurduk. Hafta sonu olduğu için erkenden bitiriyorum. Saatimize bakalım. Saat on bir buçuk. Aslında bir iki saat, üç saat daha farm yapabiliriz. Vaktimiz var. Ama hafta sonu olduğu için salıyorum. E, kastığımız dropların hepsini ben hesapladım. Tam altmış mıya para kasmışız. Yine güzel kastık. Son olarak benden bir ricanız, bir isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuza da bekleriz.